Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte baklava yapacağız. Ramazan ayının ortasındayız. Bayrama çok az kaldı. Bayram baklavasız olmaz. Şimdi baklavamızı yapmaya geçelim. Baklavamızı yapmaya ilk olarak şerbetinden başlıyoruz. Şerbetimiz için 5 su bardağı şekerimizi tenceremize koyuyoruz. Ve üzerine 5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. O şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Eriyene kadar karıştırdım. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Çeyrek limonu tamamını kullanacağım. İlk olarak suyunu sıkıyorum. Daha sonra içerisine atıyorum. Bu şekilde kıvam alana kadar şerbetimiz 30-35 dakika kaynatmamız lazım. Evet, şerbetimiz yaklaşık 30-35 dakika kaynadı. Şimdi şerbetimizin altını kapatıyorum ve şerbetimizi soğumaya bırakıyorum. Şimdi baklavamızın hamuru için 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağı, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 fiske tuz, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi. Ve bunları iyice karıştırıyorum spatulayla. Ve aldığı kadar un kullanacağım. Yaklaşık 4-4,5 su bardağı yapıyor. Unumuzu eleyerek ekliyoruz. Unumuzu 200 milimlik şu şekilde bardaklarda koyuyorum. İkinci bardağımı koydum. Spatula ile karıştırıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş koyuyoruz. Sert bir hamur olmayacak. Yumuşak, kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Çok da yumuşak olmasın. İkisinin ortası olacak. Ve üçüncü bardağımı koyuyorum. Ve artık elimi unlayıp elimle yoğurmaya başlayacağım. Ve son yarım bardak unumu da koydum. Tam 4,5 su bardağı un kullandım.
Evet, hamurumu iyice yoğurdum. Görüyorsunuz yumuşaklığını. Bu yumuşaklıkta olması gerekiyor ve hamurumuzu iyice yoğurmamız gerekiyor. Şimdi hamurumu 40 eşit parçaya ayıracağım. Şimdi hamurlarımı 40 eşit parçaya ayırdım. Bu şekilde yuvarlıyorum. Bezelerimi bu şekilde yuvarladım. Üzeri kurumaması için üzerini kapatıyorum. Şimdi kabıma nişasta koydum. Bezelerimi alıyorum. Nişastayı altına koyup bu şekilde elimle açıyorum. Hamurumu iki kat üst üste koydum. Arasına nişasta koyup tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve bu şekilde buraya koyup arasına nişasta koyuyorum. Ve üzerine yaptığımı koyuyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Açıyoruz ve üzerini kapatıyoruz.
Bu büyüklükte bir tane tepsi kullanacağım. Siz isterseniz kare tepsi de kullanabilirsiniz. İlk başta açtığım hamurdan başlayarak açma işlemine başlıyoruz. Şimdi nişastayla iyice unluyorum. Tepsimin ebatını gösterdim. Tepsinin büyüklüğünde açarsanız hamurunuz kalın olacaktır. Tepsiden büyük olabilir. Kenarlarını kesip aralarına koyacağız. Zaten bu baklavamız 40 kat olacak. Aslında 40 kattan daha fazla olmuş oluyor. Çünkü kenarlarını da koyduğumuzda kat kat bir görüntü olacak. Hamurumuzu açarken nişasta kalmamasına dikkat edelim üzerinde. Kenardaki fazlalıklarını bıçak yardımıyla keselim. Bu kestiğim parçaları da bu şekilde içerisine yerleştirelim. Ve üçüncü katımızı açmaya başlıyoruz. Aynı şekilde nişasta koydum. Açtığımız hamuru tepsiye koyarken üzerinde nişasta kalmamasına dikkat edelim. Ve üçüncü katımızı da koyuyoruz. Fazla kısmını bıçakla kesiyoruz. Ve o fazla kısmı atmıyoruz. Hamurumuzun üzerine yerleştiriyoruz.
Bakın altta elim görünüyor. Bu incelikte olacak. Şimdi 5 katı birden açacağım. Ve sarkan kısımları kesiyorum. Şimdi bu kısımları da üzerine yama yapıyorum. Tam 15 katımın üzerine kırılmış cevizlerimi ekliyorum. Ve şimdi de 5 kat açıyorum yine. Bu şekilde yaparsak daha kolay olacak. 15 katımın üzerine 5 kat daha koyuyorum. Ve yine beşli açıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde beşli beşli açmak işimizi daha kısa zamanda bitirmemize yardımcı olacaktır. Ve aynı şekilde tepsimin üzerine koyuyorum. Bıçakla fazla kısımlarını, sarkan kısımlarını kesiyorum.
Ve bu kısımları da küçük parçalar haline ayırıp baklavamın üzerine yerleştiriyorum. Bunları düzgün yerleştirmemiz gerekiyor. Güzel bir sonuç elde etmek için güzel güzel yerleştirmemiz gerek. Öyle güzel açıldı ki bakın, yani harika oldu. Bunu da aynı şekilde koyuyorum. Fazlalıklarını kesiyorum. Ve son 5 bezemi açacağım en üst katını. Şimdi hamurumu bu katını açıyorum. Çünkü üzerinin güzel görünmesini istiyorum. Bu parça kısımları da buralara yerleştiriyorum. Bu kısmını kapatıyorum. Kalan parçaları da bu kısma yerleştiriyorum. Ve kapatıyorum üstünü. Baklavam hazır. En önemli kısmı baklavamızı dilimleme kısmı. Bu kısım çok önemli. Şimdi ben yıldız şeklinde keseceğim. Normalde siz normal baklavalar gibi de kesebilirsiniz ama görüntüsü en şahane bence o. Şimdi kesmeye başlıyorum. İlk olarak bu şekilde kesiyorum. Keserken en alt katı da kestiğinize emin olun. Ve bu şekilde artı yapıyorum. Bu kestiğim üçgenleri de ikiye ayırıyorum.
Bıçakla kestiğimizde en alt katını kestiğimizde emin olalım. Çünkü üzerine yağ koyduğumuzda en alt katına da geçmesini istiyoruz. Şimdi şu şekilde kesiyorum. Aynı şekilde burayı da kesiyoruz. Aralarında 2-3 santim olacak şekilde kesikler oluşturuyoruz. Ve bunları da baklava dilimi gibi kesiyoruz. 200 gram tereyağımızı eritiyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet. Tereyağımızı erittik. Üzerindeki köpüklerden kurtulmak için tereyağımızı süzüyorum. Yaklaşık 200 gram tereyağı kullandım. Bir su bardağına denk gelmesi gerekiyor. Ve üzerine bir su bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Siz isterseniz sadece sıvı yağı veya tereyağı ve zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Şimdi yağımızı üzerine gezdiriyoruz.
Eğer yağını az buluyorsanız biraz daha yağ ekleyebilirsiniz. Ama bu tepsiye bu yağ yeterli. Bu arada ben fırınımı çalıştırdım 180 derecede. Önceden ısınmasını sağlayacağım. Isıttığım fırınıma şimdi baklavamı koyuyorum. Baklavamızın üzeri kızarmaya başlayınca fırınımızın derecesini 160 dereceye getiriyoruz. Ve yavaş yavaş pişmesine izin veriyoruz. Altın sarısı renginde olana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi baklavamız fırından çıktı. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şimdi baklavamızın şerbetini döküyorum. Evet, baklavamızın şerbetini döktüm. Şimdi biraz şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tabağıma koydum baklavamı. Gerçekten harika görünüyor. Size şu şekilde resmen tek tek katları sayılıyor. Bakın şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten tadı da efsane olmuş. Ben bir gün beklettim. Bu şekilde şerbetini çekti. Ev yapımı baklava dinlendiğinde daha güzel oluyor. Şu şekilde içini de göstermek istiyorum size. Gerçekten tadı efsane olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.